Ha, yandan mı getirdik? <clears throat> Gençler hoş geldiniz. Chat. Nasılsınız? Lastiği patlattım. Bir de lazım oluyormuş. <laughs>
<laughs>
Ya ne gülerim ya. Ama sen önceki günkü şeyliğimi görecektin ya, salaklığımı görecektin.
Ne oldu?
Dışarıdaydım, Miramar'dayız. Balkona çıktıydım. Gelene kadar uçak başlamış.
Hı.
Ben ta uçağın sonuna düşmüşüm. Arkadaşlar P K D'ya düşmüş. Dedim ki paraşütü açtım. Paraşütle gideyim dedim. Bekliyorum paraşüt gelecek. İşte yukarı bakıyorum falan filan. Sen paraşütü tutmayı unut.
Vay be.
<laughs> Uçak gitti. Ben orada kaldım. <laughs> Tabii
Bayağı kötü olmuş ama olabilir yani dalgınlıkla.
tabii takım da düştü haliyle. Ben de şeyde kaldım. O Oasis midir nedir, haritanın sonunda kaldım abi. Sonra öldüm zaten. Ama şey çok kötüydü ya.
Yapacak bir şey yok.
Paraşütü açtım gideceğim diye seviniyorum. Uçak gitti, ben kaldım.
<laughs>
Allah'ım dedim ya, bu nasıl bir şeylik. Unutkanlık.
Markıma inelim.
Tamam. Oradan mı oynayalım?
Gözüme güzel geldi.
Tamam. Daha tep daha tepe bir yere de inebiliriz ya.
Belki de öldürürüz bilemiyorum.
Da tamam, oraya inelim, sıkıntı yok. Oradan araba da vardır muhtemelen.
Ya alana gitmesi de çok zor olmaz sanırım.
Yani uçak nereden geçtiğini görmedim ama. Aa, araba geliyor oraya.
Ben buraya indim.
Nereye?
Araba nerede?
Araba yoldan gidiyor. Şurada.
Gel gel çok uzağa gitme gel.
Peki. E şu şeyin üstüne çıksaydık keşke.
Neyin? Kaya mı? Ara.
Lan yattı adam. Düştü sandım. Vur şunu abi. Adam yatmış, ben düştü sandım ya.
Nasıl çaktım kafasına?
Dangalaklar ya, beni izlemişler bak bunlar da.
Ghost mu?
Yok ghost değil ya, şey e, paraşüte düşüyorum ya.
Ha. O zaman çok güzel pusuya düşürdük.
Ama adamların senden haberi yoktu tabii ki.
Aynen.
Ben adamı düştü sandım, yatmış yere şerefsiz ya.
Gel uzatma var. Boost lazım mı?
Yo var.
Mermi attım. Araba da getirdiler sağ olsunlar.
Lastiğini almışız. Lastiği yok arabanın. Salak beni ezemez.
Ha bunda Groza mı? Ne vardı silah?
Vektör vardı.
Ha ben de diyorum bu ses ne ses? Araç al.
Araba sesi.
Arabaya bin bizi ezerler. Gel gidelim. Nerede?
Mobil mobil oynamıyoruz canım benim.
Evde evde.
Mobil oynayamıyoruz. Hadi yemedin. Çık dışarı lan.
Bence buraya çok açık alan.
Ne yapacağız?
Yeni alana göre pozisyon değiştirelim. Burada kalırsak ölürüz.
Çıkmıyorlar da. Bunlar başka yerden oynayacak.
Onlar oraya çok...
Aşağıda.
Bence geliyor.
Oradalar daha hala ya. Aşağı kapıdan baktı.
Biz gideriz ya buradan. Çünkü sağdan soldan falan çok açız abi baksana.
Sosisli ekmek hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Hala oradalar onlar. Ve onlara gideceğiz.
Onlara mı oynayalım, gidelim alana?
Oynayalım, soldan oynayalım. Neyse, arabayı bırakın da işte.
Nasıl rotasyon?
Rotasyon güzel de önlerine düşmesin inşallah.
Sessiz gidelim bence. Bunlar arabaya binip gider.
Ya bizim için durdular ama
Abi sessiz, lütfen sessiz.
sessizim. Ah, planör geliyor.
Tamam salla onu, sıkma, bunları oynayalım. Salla. Bak bir tane daha gidelim verdim. Şurada bekleyelim abi. Oynuyor musun?
Bomba attım içeri.
Hadi oynayalım o zaman madem ses verdin.
Adam camdan vurdu beni ya.
Can basmam. Koru beni. Sen mi çek?
Yok. Yukarıda.
Bekle flash. Oyna oyna oyna.
Öbürü burada değil. Karşı bir evde.
Karşı ev derken bu evin dışında mı?
Evin içinde, karşı odadaydı. Çıktı, dışarı çıktı.
Aşağı mı indi yani dışarı derken?
Sanırım dışarı. Kanas bir, bir numaralı silah.
Tamam bir ses kasalım. Cam, cam bas, cam bas. Araba.
Basıyorum. Onu alacağım ya. Başka çaresi yok.
Flash'ın var mı?
Yok. Dışarıda o ya. Balkonda bir yerde.
Bu katta bence.
Dışarıdan geliyor sesi.
Uza- uzaktan denedi birisi.
Kask lazım mı? Uzaktan deneyen bu mu?
Herhalde bu.
Mal ya, arkadaşını öldürdük.
O dışarı gitmiş ya.
beş elli altı lazımsa çok var. Gel evin arkasından çıkalım oynayalım gel. Adam burada, gel gel bana gel, adam burada. Adam burada. Yardım lazım.
Buradayım. Başka iki ayrı. Bunlar ayrı.
Evet evet yardım lazım acil. Bana oynadı. Biri dibimde. Duvarın dibinde. Duvarın dibinde. Helal sana. Bitirdi mi takımı?
Bitti.
Adam yayıncı ya.
Mermim bitti.
Bak kalabalık yerlere atlamamızın meyvesi. Şimdi bu bizi bekliyor mudur?
Ya o, o bizi bekliyor ya.
Yelek lazım bana. Mermi ne lazım?
Buldum. beş elli altı alıyorum ya.
Yelek buldum. Lootlara bir bakan, bomba falan var.
Aldım iki tane ben. Ondakini aldım da ö- ney?
Tırtık var istiyorsan. Tırtık.
Tırtık ne ya?
Namlucu freni.
Ha, <laughs> bende var ondan. Yalnız kalbim pıt pıt oldu. Pıt pıt.
Sis istiyor musun?
Yok sis var. Eren Denizli hoş geldin.
İşte benim oyun tarzım bak, hadi gidelim.
Canım. Ex, Excalibur'la oynuyorum. Acayip ısıtıyor, alev alacak. Abi o zaman altına soğutucu koyacaksın. Laptop mu? Laptopsa soğutucu koyacağım. Başka çaresi yok.
Bu mal nerede şimdi?
Malı boş ver de alan uzak.
Araçla mı gidelim?
Bilmiyorum ki. Yok ya, alan şey araç şey yapar, ses yapar da. Şöyle
Bu bekliyorsa sıkıntı.
bekliyorsa çıkar bir yerden birimizi indirir. İkimizi indiremez ki.
Onun da o yürek olsa arkadaşını bırakmazdı gibi.
Yani kaldırmak için uğraşırdı yani.
Önümüzdeki açıklığa bakar mısın?
Araba var sağda. Ya da arkamızda, bilmiyorum.
Araba.
Sanki yanlış duymuyorsam. Yani en az on altılık yap ki rahat oyna.
Al çiğ köfte aldım. Bu verdi.
Tamam.
Bize cover lazım.
Bu kayayı kim koydu önüme ya? Ya direkt alana mı girsek ki acaba?
Gel gel. Gel gel.
Gerçi bende alan çantası var da.
Baba kola
Gel gel.
Fazla yapmaz.
istiyor mu?
Ne?
Yedi gün. Yedi gün istiyor mu?
İstiyorum, koy bir bardak.
Tamam.
Tamam.
Ha, bir arkayı kontrol edelim.
Yo, ısınır normalde oyun. O, oyundan dolayı ısınır ya. Oyun biraz şey istiyor. Performans istiyor.
Arka temizse devam.
Direkt girebiliriz.
Önümüzde
Şu taraf dolu olur mu?
adam bizi görmezse sık.
Gördün mü adam?
Yok görmedim de görürsen sıkma.
Tamam. Girene kadar sıkmayalım.
Güzel değil buralar.
Yani RAM'den ısınmaz ya. Oyun şeyli de ondan.
Arka kontrol.
Evet, solumuz gelecek, alandayız.
Çimende mimende yatan olabilir. Adam gördüm. Mark, markımda. Geliyor oynuyor. Direkt öldü mü?
Tamam. Öldü. Kusura bakma söylemeden sıktım ama.
Yok, sıkıntı yok bunda.
Sa- sana çok yakındı çünkü.
Uzaktakilere söyleyip sık. Bomba yokmuş. Bomba var mı diye baktım.
Hı, bende var, sende yok mu?
Terse bakıyorum. Daha çok istiyorum. Drop düşmüş arkamıza.
Boş ver drop ya.
üç set çekmez miyiz ya hemen?
Hocam adamların olduğu yer orası.
Ben deneyeceğim.
Deneme.
Sana güveniyorum, beni koru. Sen gelme, beni koru. Ha, adam var, adam var, adam var.
Adam var karşıda.
Mark. Mark var mı?
Ka- karşıda drop'un arka tarafında. Drop'a geliyorum ben.
Sisler. Çok fena sıkıyor abi, gel. Şey yapalım, göstermeyelim. Ha, iyi, iki ateş arasında kaldılar. Vurdu.
Vurdun mu?
Vurdu. Alanda kaldı.
Bustayım.
Alanda kaldılar. Destek lazım.
Biri baygın.
Öldü mü?
Yok, bayıldı.
Abi onları bırak gel. Uzaktakiler rotasyon yapıyoruz, gel.
Bayıldı, adamını kaldıracak.
Gel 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 onları bırak. Uzaktakiler onlarla ilgilensin, biz arkalayacağız. Kazanmanın tek yolu bu.
Hmm, gidecek bir kile.
Abi oyun istemiyor mu? Gel.
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Boost'u fulle. Fullmüş zaten, tamam. Şimdi önümüzde adam olacak.
Öldü. Kaldırmadı. Kaldı dört. üç.
Önümüzde olsun. Gördüm sanki ama emin olamadım.
Ben göremedim.
Gördüm, yapıştır ama mark da at.
Aa, gördüm şurada. Yedi birkaç tane. Hadi düş şuna. Hayda.
Oy.
İşte bu be.
Nasıl oynuyor ya? Çok iyi.
Evet. Arkadaşlar bunu yarın YouTube'da görebilirsiniz. Belki de akşam.
Hem de Famaslı droplu adamı kesmiş.
Son alan son bomba. Hadi bir dans edelim.
Öyle devam aynen. Neyse ben şimdi kaçıyorum. Eline sağlık.
Eyvallah hocam, eline sağlık. Görüşürüz inşallah.
Hadi görüşürüz.
Canlar nasıl, win'i beğendiniz mi?